Yüsra bu ne? Abi bu ne ya gözü?
Sakın saçma sapan eline bir şey al.
Ana! Yüsra bu ne?
Uçuyor baba.
Oğlum bu ne ya? Yürüyen ayran paketleri, yürüyen oyuncaklar. Arkadaşlar bugün Türk yapımı zort oyunu oynayacağız. Çiğ köfte fabrikasındayız ve burada bakalım başımıza neler gelecek. Yüsra ile beraber video mutlaka beğenin. Aa, kızım beni niye ittiriyorsun evladım?
Elektrebiliyorum bak.
Gel bakayım.
<laughs>
Bakayım Yüsra tipine. Bu nasıl bir tip arkadaş? <laughs> Tamam ben kıstım sesimizi. Tamam. Yusuf'cum arkadaşlar çiğ köfte fabrikasındayız ve buradan kaçmamız gerekiyor.
Bak tuvalet.
Türk yapımı videoyu mutlaka beğenin. Yüsra gir kızım şuna.
Ne?
<laughs> Seni ben aldım mı oraya?
Aha.
Buradan amacımız ne biliyor musun?
Eğlenmek işte bir şey yapacağız.
Aa bir dakika. Ne oluyor? Animasyon girdi. Yüsra buradan çıkmamız gerekiyor kızım. Beraber çıkacağız yoksa hiç çıkamayacağız.
Ay buradaki bilgisayar da burada arkadaşlar.
Ya beraber.
Şurada bilgisayar var. Ben ondan oynuyorum.
Bölüm 1. Arkadaşlar iki tane bilgisayarımız var. Yüsra sağda oynuyor, ben solda oynuyorum. Bölüm 1.
Aslında babam burada olurdu, ben burada olurdum.
Aha, üstümüzde bir tane kart var. Aa, bu benim kartım.
Neyle alıyorsun sen kartı?
4'e basınca alınıyor. Başka?
Hani 4.
Buralarda. Yüsra ortama bakar mısın? Bu ne? Bu neymiş?
Bir dakika. Ha.
Ha, aktif edeceğim. Çekil bakayım elimden canım. Bir dakika. Yusuf'cum önümden çekilir misin kızım? Kocaman alan.
Hello, little friend. I'm Zorto, the sound detector.
Merhaba küçük dostlar. Ben Zorto, ses dedektörü.
Here to keep you safe.
S, S, S.
If things get too loud, I might need to give you a little warning.
Burada siz güvende tutabilmek için bulunuyorum.
But don't worry, I'm just looking out for you.
Eğer etraf çok gürültüsü olursa size küçük bir Yüsra eğleniyor.
So, let's keep it a bit quieter and continue having fun.
<laughs> Ama endişelenme, sadece sizin iyiliğinizi düşünüyorum. Bu yüzden biraz daha sessiz olalım. Ses. Sesi nasıl yapacağız?
Sesi açmadım.
Sesimizi algılıyor mu bu?
Aa, aa, aa.
Aa, ses. Ses. Ha, böyle ses yapınca algılıyormuş. Şuraya girelim bakalım. Burası açılıyor mu? Burası açılmıyor. Burası kartımızı okutacağız herhalde.
Ben kartımı okutamıyorum ki.
Bir dakika ya.
Bu
Şurada başka ne yapabiliriz? Aa, burada bir şey var.
ne?
Aa, ses buldum ben.
Ne?
Noise detected. Please be quiet in this area.
Gürültü tespit edildi. Lütfen bu alanda sessiz olun. Ne?
Kapı açıldı.
Kapı açıldı Yüsra. Bunlar ne? O, özür dilerim. Aha, el feneri. Fener al kızım kendine.
Ben de bir tane alayım. Neyle aldın sen?
Yüsra el feneri al kendine.
Neyle aldın?
Eyle alıyorsun kızım. Eyle üstüne gel. Heh, eyle aldın mı?
Power of Carçurt. Power of Carçurt. Evet ha. Şimdi kartını al kızım. Şuraya göster.
Ama ben kartı nasıl alıyorum ki?
Dörde bas sen evladım.
Heh, ben okuttum.
Nasıl okuttun ya?
E'ye bastım.
Ben de basıyorum. Allah'ım. Yüsra olmasa gene kalacağız buralarda. Yüsra iyi ki senin gibi bir oyun arkadaşım var kızım. Oo, welcome to Zort Tagane.
Zor Granny.
<laughs> Ortama baksana, çok iyi değil mi?
Onun ismi şey.
Burada şimdi ne yapacağız? Ortama bak. Çiğ köfte fabrikası. Ana Yüsra. Burada çukurlar var kızım bak.
Hayır, sakın düşmem.
Düşsem bu ne? Bak bu ses dedektör falan bunlar. Bu ne? Şu feneri sok bakayım.
Tamam. La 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 la.
İnceleyelim etrafı bakalım neler varmış. Ne oldu oğlum? Sinek bastı. Bu ne? Yüsra itme kızım, çukura düşeceğim. Ne yapmaya çalışıyorsun?
<laughs>
Çekil elimden. Yüsra etrafı incele kızım. Bakalım buralarda neler varmış. Işığı aç bakayım.
Bakalım hemen gidelim. Aa, bir şey buldum burada. Aa baba bak.
Burası... Aa! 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 Toplam 10 tane oyuncak toplayacakmışız. O bir tanesini buldum Yüsra. Oyuncaklar var. Toparla kızım.
Burada da var bir tane ama ben alamıyorum.
Ne var? Niye?
Oyuncak.
Şöyle tutunca. Aa, para. Para geldi bakayım.
Burada sen benim takım arkadaşım olduğu için
Şu ne? Envanter dolu diyor. Şunu nasıl atıyoruz ya? Ay özür dilerim. Geçelim bakalım başka.
oyuncak buldum. Eyle alıyorum ben. Aldım oyuncak.
Oyuncağı buldun mu? 10 tane oyuncağı nereye sokmuş olabilir? Yüsra arkaya doğru devam ediyor kızım bu.
Neredesin sen?
Bak buradayım. Bu ne? Bu ne yapıyor? Ne oluyor oğlum? Garip bir dünya ya.
Çok şey.
Şu envanter dolu diyor.
Baba bu oyunun amacı ne?
Işığımı ver. Kızım amacımız buradaki gizemi çözmek. Şu kapı açılıyor mu? Açılmıyor.
Bak oyuncak.
Şurası. Diğer oyuncular bekleniyor diyor. Aa bir yere. Gel bir yanlışlıkla bir yere bastım. Gel yanıma.
Neredesin?
Şuraya yürü. Sağdan yürü. Ha. Ya tıkla yukarıyı. Yüsra ya. Kızım butonu tıklasana. Ha. Hadi bakalım arkadaşım. Beraber açtık beraber. Eyvah. Bismillahirrahmanirrahim. Girelim mi? Açılmıyor. Ha, malzeme lazımmış orayı açmamız için. Çok güzel yapmışlar oyunu ya. Burada ses var.
Amacı ne ben bilmiyorum.
Bir dakika ya, ben bir ses yapayım.
Noise detected.
Gürültü tespit et lütfen, alanda sessiz olun diyor.
Please be quiet in the inside.
Niye?
Zaten terk edilmiş.
Fabrikadan kaç, Zorti'yi bul.
Zaten terk edilmiş fabrika.
Aa oyuncak buldum. Yo para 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 para.
Oyuncak, oyun.
15 coin. Tamam.
Baba sen bak oyuncak.
Oyuncak ya ben ne bileyim ben yahu. Bir ses yapıyor kızım. Bir şeyler gelmesin. Şu an oluyor mu? Ne oluyor oğlum? Yusuf şu çukura girelim mi?
Hayır ya.
Gel merak ettim ya.
Sen neredesin?
Bak buradayım ben. Fenerim elimde. Atlıyorum ben. 1, 2, 3 girdim.
Backrooms'a düştük. Sen yoksun.
Ne? Yüsra! Ben öldüm mü? Ölmüşüm ben.
Sen bensin.
Nasıl oldu bu iş? Yüsra onlar kim?
İsmail.
Bunlar etrafına nereden toplandı senin?
Hep senin yüzünden oldu. Atlayalım dedim.
Kızım ilerlesene, koş bir yerlere git, çıkmaya çalış şuradan. Git bakayım nereye gideceksin? Yürü bakayım. Geri diyor bak, o taraftan gideceksin. Git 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 git, şu tarafa git.
Bana yol göstersinler.
Sen git böyle. Bak ok işaretini takip et. Ha ok da orayı gösteriyor. Git git git. Düz git sağda. O da çıkmıyor. Nereye gidiyorsun? Düz git düz git düz git düz git düz git. Ben seni izliyorum. Ben niye öldüm ki düştüğüm gibi? Ha ilerle oradan. Düz git düz git. Sağa sapma, düz git. Asansör geldi. Ha? Ana çıktı.
Geri gel.
Ben ölmüşüm. Arkadaşlar ben öldüm. Baştan geldik. Öldüm. Öldüm. Nasıl öldüm bilmiyorum inanın. Burası tıklanıyor mu?
Heh, tamam.
Ana çikolata geldi, ayran geldi. Çok güzel. Işığımız nerede? Şimdi kaldığımız yerden fabrikayı keşfedip bu fabrikadan çıkmamız gerekiyor. Tamam mı? Buradan bir yere geçiş var mı? Bunun arkası da varmış, gördün mü?
Hı hı.
Şuradan bakalım.
Sakın saçma sapan eline bir şey al.
Ana! Yusuf bu ne? Yusuf! <laughs> Oyuncak. Sen Yüsra beni uyardığı gibi arkadaşlar başıma bir şey geldi.
Saçma sapan bir şey alma baba.
Bunu bir yerde kullanabiliyoruz. Demin canlandı şu. Bunlar varmış bak buralarda. Tamam şurası. Yüsra malzemeleri biz toplayalım en iyisi kızım. Envanteri nasıl boşaltacağız mesela? Onunla ilgili bir şeyimiz yok. Yüsra beni niye tokatlıyor kızım?
<laughs>
Oyuncakları topla. Etrafı keşfet kızım. Hadi görev verdim sana evladım. Tamam mı? Oyuncağı topla. Aha. Para tamam.
Benim elim burada yetiyor baba.
Yüsra!
Bak çukur. Dikkat et.
Şu vallahi neredeyse çukurlara düşüyordu.
Baba benim elim burada boş.
Şimdi fabrikayı geri keşfetmeye çıktık. Burası geldiğimiz yerdi.
Neredesin sen?
Yüsra sen neredesin? Benim peşimde gezeceksin kızım. Gel gel bak. Yüsra geliyor arkadaşlar. Tipe bak. <laughs> Çıkıyor. Şunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz canım. Ne vuruyorsun ya? Al sana, ben de vurdum. Burası açılıyor mu? Burası açılmıyor. Zeytinyağı. Sızma zeytinyağı koymuşlar buraya.
Nerede benim şeyim?
Tamam güzel.
Heh.
Ana oynayan oyuncak var burada. Kapat bakayım şunu, ışığı feneri. Güzel tamam. Şimdi 10 tane oyuncağı bulup fabrikadan nasıl çıkacağız? Önemli olan bu.
Ben galiba o zaman.
Bu keşfetme oyunu olsun arkadaşlar. Yusuf bu ne? Ama sen dibindeydin. Sadece bana mı gözüktü?
Noise detected. Please be quiet in the area.
Gürültü tespit edin lütfen, alanda sessiz olun. Yüsra alanda sessiz olman lazımmış kızım. Oyuncaklar canlanıyor. Garip garip şeyler oluyor. Burası açılıyor mu? Burasını açamamıştık demin. Buraya malzeme lazımdı tamam mı? Ama arkada da bir şeyler oluyor da. Oğlum garip garip şey.
Çukurlar dikkat et. Geri geri gitme aniden.
Yüsra yani atacağım şimdi kendim kızım. Müziği çevirince diyor. Çevir bakayım.
Çevir bakayım şu müziği, ne olacakmış merak ettim. Demin de çevirdik ama. Müzik. Ha tamam.
Yağmur yağıyor bak.
Abicim kafam nereye çevirsem o kafalı şeylerden çıkıyor karşıma.
Orada. Baba bak.
Sana ne oldu? Oyuncaklar nereye saklandı? Bu ne biçim yer ya? Oyuncakları bulamıyorsun ki.
Bak göz. Bak bak.
Her yerde bana bakıyorlar zaten onlar. Görmedin mi? İlk defa mı görüyorsun?
Bana da bakıyorlar.
Abicim bir şeyler ver. Ya başlarım oyuna.
Neredesin baba, çok korkuyorum.
Oyunda sesler yapıyoruz. Evet, birazcık oyun gizemli ve çözülmesi zor gibi ama biz bunu çözer miyiz? Çözebiliriz. Niye çözemeyelim değil mi canım? Snickers var. Al al, açlıktan yere düşüp bayılmayalım. Oyuncağımızı alalım. Bu oyuncağı almıştık. Bir tane oyuncak bulduk şu ana kadar. Oyuncakları bulunca fabrikadan kaçıyoruz herhalde.
Galiba.
Ne diyor? Aa, döner. 100 gram döner. Kaç para? 2 lira mı? Keşke. Nerede? Ne güzel olurdu değil mi? Out diyor. Out of order diyor.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Gene Yusra. <laughs> Yüsra ne yapıyorsun kızım? Arkadaşlar Yüsra çıkamadığımız için gidiyor şu an.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Göz!
Yüsra ses yapınca onlar etraftan çıkmaya başlıyor. Bizi izliyorlar. Şunun arkasına nasıl geçeceğiz ya?
Çıktı, bayağı çıktı. Bak 3 tane, 4 tane.
Her yerden bize bakıyorlar. Yok bunlar gene bakıyorlar. Geleyim arkadaşım. Nereye kaçacak?
Bir tane daha.
Kaçtı. Oyuncak nerede? Bir tane oyuncak bulduk. Koskoca yerde bir tane oyuncak mı var? Ver bakayım şunu.
Baba neredesin sen?
Şunu da topla. Oğlum bu ne ya? Yürüyen ayran paketleri, yürüyen oyuncaklar.
Neredesin?
Bu oyuncak da hareket etmeye başladı şu.
Gerçekten çok garip oluyor.
Şunu alır mısın? Envanter dolu diyor. Tamam. Ne oldu? Gene değişik değişik ekranlar girmeye başladı. Aa, geri de çıkamıyoruz şimdi. Yüsra benim gözlerim kararmaya başladı kızım. Açlıktan mı acaba? Garip şeyler olmaya başladı. Bunu alamıyoruz. Aa Yüsra beni korkutuyor kızım. Aa bunu dolduracağız mı? Yüsra vurma bir dakika kızım. Bunu dolduracağız mı? Hayır, onu doldurmuyormuşuz. Abi bu ne ya? Gözünü seveyim. Kayboldu gitti gene.
Please be quiet.
Kapı açılmıyor. Yüsra yaptığın her ses için seviye artıyor kızım, korku seviyesi. Anladığım kadarıyla. Oğlum nereye saklanıyorsunuz? Nereye giriyorsunuz? Evet. Akıl sağlığımı yitirdim, ben kendimi iyileştireceğim şimdi. Bak bu müzik kendini iyileştiriyor, tamam bak. Tamam kendimi iyileştirdim. İyileştirmemişim, iyileştiriyor gibi olmuşum. Kızım bir tane oyuncak bulamadık mı? Gel şunlardan birine girelim ya.
Var burada oyuncak.
Noise detected.
Yüsra gel buna girelim kızım ya.
Please be quiet in this area.
Gel. Gel buna girelim hadi.
Hayır.
Hadi gel.
Hayır, ölürüz ya.
Ne olur girelim ya. Merak ediyorum kızım, burada bir şey yok çünkü.
Noise detected.
Belki orada bir şey bulacağız.
Please be quiet in this area.
Hadi 3 deyince atlayalım. 1.
Hayır, ben atlamayacağım.
Ben giriyorum. Girdim ben. Girdim.
Gene beni öldürdü ya. Beni niye öldürüp duruyor? Ha, önden bir kişiyi veriyorsun, diğeri hayatta kalıyor. Anladın mı? Arkadaşlar ZORT oyunumuzun sonuna geldik. Bu bir keşif oyunuydu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yüsra girdi. Bunlar anladığım kadarıyla aşağıda kalan ve çıkamayan oyuncular. Oyunun devamının gelmesi için ne yapalım?
Ben ve kanala abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.